Merhabalar sevgili Balık Burcu, umarım iyisinizdir. bir Eylül haftası için bu çekimi gerçekleştiriyorum. Size özel yorumlayacağım. Şu an videosunu açan, kanalıma gelen, Falın Fısıltısı kanalına gelen değerli dostum için yorumlayacağım. Eğer ilk kez geldiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Değerli dostlarım, sizlerin desteği sayesinde daha çok kişiye ulaşma şansını elde edeceğim ve videolarım bu platformda en üst sıralara çıkacak. Teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum sizlere. Hype özelliği aktif dilerseniz e, videolarımı da beğenerek Hype özelliğini kullanarak puanlayabilirsiniz. Bir puanlama sistemidir ve sizlerin puanları neticesinde videolarım öne çıkacaktır. Evet, havuza düşme şansını elde edeceğim. Keşfete düşme şansını elde edeceğim aslında Hype uygulamasıyla. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Dilerseniz katıl üyesi olabilirsiniz. Katıl üyesi olan dostlarıma da ayrıca buradan destekler için teşekkür ediyorum. Katıl üyesi olduğunuz zaman bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Sorunuzu sorabilirsiniz. Tek soru danışmanlığı veriyorum katıl üyelerine. Dilerseniz maddi destek sağlamak isterseniz de süper teşekkür satın alabilirsiniz. Evet, neyse haliniz çıksın falınız diyerek de çeviriyorum. Evet, sevgili Balık Burcu, bir Eylül haftası için ben kahvemi içtim. Sizler için kapattım. Niyetiniz niyetim olsun diyerek de yorumlayacağım. İnşallah beğenirsiniz. Bugün gelen mesajları lütfen kalbinize alın. Dileğiniz için güzel gelişmeler çok yakında inşallah sizlerle olacaktır. Yeter ki inanmaktan vazgeçmeyin sevgili Balık Burcu. Değişime açıksın zaten. Bir şeyleri değiştirme çabası içerisindesin. Değiştiriyorsun da. Çevreni mi değiştiriyorsun, zihnini mi değiştiriyorsun, işini mi değiştiriyorsun, hayatındaki kişiyi mi değil, ama artık her şeyi değiştiriyorsun. Sıkılmışsın sabitlikten. Şifayı arıyor gibisin. Değişime açık olduğun için de şifalanıyorsun aslında. Sevgi veriyorsun, fedakarlık ediyorsun birilerine. Sevdiklerinin yanındasın sevgili Balık Burcu. Ama artık kendini de unutmuyorsun. Kendine önem ve değer veriyorsun.
Birisini çok fazla analiz edeceksin bu hafta. Analiz yeteneğin çok güçlü, sezgilerin çok güçlü. Çok güvenmediğin bir insan. Yeni mi tanıştın bu insan? Hayatındaki kişi mi? Arkadaş mı? Dost mu? Komşu mu? Bu kişi kimse çok fazla tanımıyorsun. Tanımadığın için de şüphelerin çok yoğun. Ve bu kişiyi araştıracaksın sevgili Balık burcu. Ve birileriyle de iletişime kuracaksın. Doğru insanlarla iletişime geçeceksin ve doğru bilgiler aktarılacak bu insanla ilgili. Oldukça da şaşıracak gibisin. Tanıdığını zannettiğin kişinin aslında hiç tanımadığını fark ettiğin bir hafta olabilir. Sepet çıkmış ama sepetin içi dolu, güzel hediyeler, güzel sürprizler var sizin için sevgili Balık burcu. Özellikle ailenizle ilgili, yuvanızla ilgili. Kardeşleriniz, evlatlarınız, anneniz, babanız, aynı çatı altında kimlerle yaşıyorsanız, oda arkadaşlarınız belki. Kimse, kimle paylaşıyorsanız evini, size güzel sürprizler var, size güzel hediyeler var. Mutlusunuz. Bakın piyano da çıkmış burada. Yani çok uyumlu, huzurlu. Ailede bir mutsuzluk, bir huzursuzluk var ise onların hepsinin geride kaldığı bir hafta olabilir. Çünkü bitmesi gereken bir ilişkiyi, bir kişiyi hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Yeni bir yolculuğa başlıyor gibisin. Bakın iskemle çıkmış burada. Mutlu olacağınız bir yeni başlangıç, bir yolculuk inşallah sizin için. Bu ayrılık sizi daha da güçlendirebilir. Karar vereceksin artık çünkü uzun zamandır düşünüyorsun. Artık bu sefer kesin ayrılık kararını veriyor gibisin. Uzaktan gelen var aileye. Çok uzakta bu kişi. Uzun zamandır ailenin görmediği ya da görüşemediği ya da başka nedenlerden dolayı da görüşemiyorsunuz bu aile üyesiyle kimse. Bu kişi belki yurt dışında mı görüşemiyorsunuz, uzak mesafede ya da başka nedenlerden dolayı mı bu kişiyle görüşemiyorsunuz. Ama bu hafta hane içerisine geliyor. Belki askerde bu kişi. Bilemiyorum. Belki de cezaevindeydi ama artık dönüş yolunda aileye sürpriz yapıyor gibi. Belki de onun mutluluğunu kutlayacaksınız. Sürpriz gelen bir kişi var yuvaya.
Eski iş yerinizden sizi arayabilirler sevgili balık burcu. Sizi düşünüyorlar. Sizin kıymetinizi anlamışlar gibi. Tekrar sizinle bağlantıya geçebilirler. Geri dön diyebilirler. Çünkü çok şey yanlış yapılmış. Ayrıldığınız yerde üst üste aksilikler yaşanıyor, kayıplar veriliyor. Böyle işçi çıkarma olayları da yaşanmış gibi ama sizi arıyorlar. Sizin tecrübenizden ya da bilginizden faydalanacaklarını düşünüyorlar. Evlenmeyi düşündüğün kişiyle ilgili tereddüt mü ediyorsun sevgili balık burcu? Bu evlilik meselesi sizi oldukça düşündürüyor. Ya evlilik hazırlığı yapıyorsun ya da evlen, evlilik teklif edeceksin bu insana. Ama gerçekten büyük bir şansınız bu kişi. Eğer bu kişiyle evlenirseniz şansınız ikiye katlanıyor. Şu anki hayatınızdan daha iyi bir hayat. Koşullar da değişecek tabii ki, daha konforlu olabilir evlendikten sonraki yaşamınız. İyi ki de evlenmişim diyeceğiniz bir zaman dilimindesiniz. Bir hayalim varmış. Bu hayalini hiç gerçekleştirememişsin. Belki çok çalışıyorsun, belki okuyorsun, belki ailevi problemler nedeniyle, belki maddi zorluklar nedeniyle bir neden olmuş. Ya da evlendiniz, çocuklarınız oldu, onların sorumlulukları olabilir. Gerçekleştirememişsiniz. Geçmişin karması gibi sevgili balık burcu. Bu yapmak istediğiniz, hayalini kurduğunuz şeyle bu hafta karşılaşıyorsunuz. Aslında biri de aracılık edecek bu hayalinizi gerçekleştirmenizde faydası dokunacak bir kişi. Birdenbire olacak aslında her şey. Güzel rastlantısal bir karşılaşma. Hayatınızın fırsatı gibi. Fil çıkmış. Yani çok güzel sonuçlar, parlak sonuçlar alabilirsiniz bu başlangıçtan. Hayalini kurduğunuz neyse, niyetiniz neyse sevgili balık burcu. Bu niyetinizle ilgili çünkü. Kimlerle akraba olduğunu daha net göreceğim bir hafta aslında sevgili balık burcu. Yakınlarını, anne, baba akrabalarını, yakınlarınızda hangi akrabalarınız varsa onların gerçek yüzlerini gördüğüm bir hafta.
Özellikle bir beyefendi çıkmış burada. E harfi çıkmış. Bir de N harfi var ama. İkisi de var. E ve N harfleri var. İsminde ve soy isminde bu beyefendinin. Onunla ilgili bir yakınız bu. O akrabanız. Ama annenizin akrabası daha çok. Annenizle bir yakınlığı var gibi. Anne tarafından. Dostunuz olmadığını fark edeceksiniz. Görüşüyorsunuz aslında bu insanla da. Hala da görüşmeye devam ediyorsunuz. Alev çıkmış. Bu hafta böyle bir dürüstlük sınavı verilebilir sevgili Balık burcu. Eğer dürüst olursanız güzel bir sonuç alacaksınız. Başarılı bir sonuç alacaksınız. Bir olay yaşanacak çünkü ve bu olayla birlikte doğruları aktarmanız, doğruları söylemeniz, gördüğünüzü söylemeniz ya da bildiğinizi söylemeniz çok önemli olabilir. Belki de şahitlik mi yapacaksınız sevgili Balık burcu? Ve bunun güzel ödülünü alacaksınız. Evladınız çok şanslı sevgili Balık burcu bu hafta. Neyi yapıyorsa, okuyorsa, çalışıyorsa, iş arıyorsa, ya eğitimde başarı ya işte başarı, eğer iş arıyorsa iş bulabilir. Bir sınava girdiyse sınavda başı, ama evladınız yüzünüzü güldürüyor sevgili Balık burcu bu hafta. Çok kısmetli evladınız. Eğer bebek düşünüyorsanız da ya da e, cinsiyetini öğrenmediyseniz bir erkek bebek gibi sevgili Balık burcu, belki de onun cinsiyetini öğreneceksiniz bu hafta. Çok heyecanlı bir hanımefendi var burada. Bakın beşik çıkmış. Yabancı ülkede birisi var sevgili Balık burcu. Sizi düşünen. Sizi arayabilir bu hanımefendi ya da beyefendi. Farklı bir ülkede yaşıyor bu kişi. Güzel bir teklifle geliyor size. Attığınız her adım size şansınızı güçlendiriyor. O yüzden adım atın. Sevgili Balık burcu, sabit kalmayın lütfen. Bereketli ve bolluk sizinle oluyor. Siz harekete geçtikçe.
Bir dosya çıkmış ama bu resmi bir yerle ilgili, resmi bir işlemle ilgili, bir başvuruyla ilgili, belki devlette çalışıyorsanız onunla ilgili olabilir. Güzel bir sonuç alabilirsiniz bu hafta. Büyük bir engel üst, ortadan kalkıyor. Engel olan bir kişi varmış burada. O ortadan kalkıyor artık. Engel olamıyor sizin ilerlemenize. Ailede anlaşamadığınız o kişiyle bir anlaşma imzalayacaksınız artık. Belki gerçek bir anlaşma ya da küsseniz barışma ihtimaliniz yüksek. O kişi uzakta ama yol yapmanız gerekiyor ya da o kişinin yol yapması gerekiyor. Eşinizle ilgili çok fazla haberler duyacaksınız sevgili Balık burcu bu hafta. Evli misiniz? Onun bir yerlere gitme durumu var. Eşinizin iş dolayısıyla mı, başka nedenlerden dolayı mı, ailevi nedenlerden dolayı mı bir yerlere gitme durumu var. Bunu öğrenebilirsin bu hafta. Bu biraz sizde sıkıntı, sorun yaratabilir bu durum. Onun gitmek istemesi ya da tayinli olabilir belki de işi dolayısıyla başka bir yere gitmek durumunda ya da iş arıyorsa iş bulabilir başka bir şehirde ya da ülkede gitme durumu biraz evlilikte sorunlar yaşatabilir. Çünkü bir anlaşamama, yanlış anlaşılma, birbirini dinlememe durumu var gibi. Her şey bir anda olabilir. Şu an iş arıyorsa birden iş bulabilir. Ya da belki tayin atama bekliyorsa bir anda gerçekleşebilir. Ama başka bir yerde, yaşadığı yerde değil. Bu ulaşım, yol biraz sıkıntı yaratabilir evliliğinizde. Teşekkür ediyorum sevgili Balık Burcu dinlediğiniz için efendim. Beni yalnız bırakmadığınız için sağ olun, var olun. Evet, şu an sadece sorunuza odaklanın. Sadece sorunuzu düşünün. Başka hiçbir şey düşünmeyin lütfen. Evet sevgili Balık Burcu, sizin için size özel bir açılım gerçekleştireceğim. Evet sevgili Balık, duygusal anlamda oldukça derin duygular içerisindesin. Bir belirsizlik var, bir sis perdesi var.
Ama merak etmeyin, her şey aydınlığa çıkacak. Önümüzdeki dönemlerde, özellikle yakın bir dönemde sezgilerin seni gerçekten doğru yönlendirecek. Sezgilerini dinle. Belirsizlik seni huzursuz etse de lütfen kendine güven, sezgilerine güven. Bu belirsizlik dağılacak. Belirsizliğin içinden sezgilerin sayesinden çık- çıkabilirsin. Bir dönemi tamamlıyorsun aslında. Sen de bunu hissediyor musun? Bir dönem kapanıyor senin için. Yeni bir sayfa açılmak üzere. Senin için artık başarı var. Ama kontrolü bırak lütfen. En önemli mesaj bu, kontrol. Ve bırakırsanız her şey sizin için daha iyi olacak. Yeniye de geçeceksiniz. Çok teşekkür ediyorum efendim. Saygılar sunuyorum. Benimle olduğunuz için, kanalımda olduğunuz için beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, bildirimlerinizi açmayı, yeni videolardan haberdar olmak için unutmayın. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Falın Fısıltısı kanalındayım. Herkesi bekliyorum. Haftaya yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Ee, bir de biliyorsunuz balıkta ay tutulması gerçekleşecek yedi Eylül tarihinde. Onunla ilgili Burç Burç'ta bir açılım gerçekleştirdim. Bu ay tutulmasının etkileri, enerjisiyle ilgili. O videomu da dinlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Sevdiklerinize paylaşmayı unutmayın. Benden bahsedin. Kanalımda kalın. Enerjinize sahip çıkın. Hoşça kalın efendim.